Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Afoş'la birlikte sizlere kelebek olma kostümünü giydireceğiz.
Ama ona bakma.
Kelebek kostümünü giydireceğiz Afoş'a. Şu anda kelebek kostümünü giyiyor. Ve böyle elimizde çubuğu var. Kelebek çubuğumuz. Böyle de tokamız var arkadaşlar. Bu kostümü Afoş'a ne kadar yakışacak ona bakacağız şimdi.
Anneye dön.
Evet, Afoş kelebek kanatlarını taktı. Şimdi tokasını takıyor arkadaşlar. Evet Afoş.
Sen bir peri mi oldun?
Afoş. Bana bak bir. Çok güzel oldu arkadaş. Arkanı dön. Arkanı dön. Aa, ne kadar güzel oldun. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Uç bakayım, uç uç.
Evet. Afoş şu an kelebekler gibi uçuyor arkadaşlar.
Peri mi oldun sen?
<laughs>
Sen ne kadar güzel bir perisin anneciğim.
Afoş çok güzel oldun.
Hokus pokus yap.
Afoş, beni neye çevirmek istiyorsun?
Sen babanı neye çevirdin? <laughs> Dur ben çekeyim.
Arkadaşlar şu an Afoş kucağıma geldi, kucağımda. Evet, güzel oldun kızım. Arkadaşlara ne demek istiyorsun bu kostümle?
Söyle hadi, de ki ben peri oldum.
Ben peri oldum. Anne bu bozuyor.
Yok, bozulmuyor. Ben onu yaparım, gel. Evet, şimdi oyun arkadaşlarını getir. Oyun arkadaşlarını bir şeylere çevirelim. Olur mu? Getir fil kardeşi. Diğer kardeşleri de getir.
Yakaya.
Yakaladım. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, diğer arkadaşlarımızı da getir. Orada bak tavşan kardeş var. O tavşan kardeşi getirsene Afoş.
Anne. Afra'nın gözü daldı. Şurada annem, şurada.
Sayın Peri, Sayın Peri, oradaki tavşan kardeşi getirir misiniz bana?
Afra peri.
Afoş Peri.
Niye mutlu durdu? Neden ne?
O tavşan kardeşi getir bakalım. Evet, getir. Arkadaşlar şimdi bakın.
Aa, bu bozuldu.
Tamam, ben düzelteyim bir.
Sen düzelt. Evet, anne şu an düzeltiyor. Peri Afoş iş başında. Şimdi Afoş şöyle yapacağız. Bak şimdi senin periliğini konuşturacağız burada. Şimdi bu tavşan kardeşe elindeki çubukla dokunacaksın, tamam mı? Abra kadabra yap. Ona dokun, tamam mı? Evet, dokundu arkadaşlar. Bakın şimdi bir daha dokun.
Söyle abra kadabra.
Abra kadabra.
Evet, tavşan kardeşi Afoş dokundu. Şimdi o tavşan kardeşin yerine aa,
Aa, tavşanı ayıcığa mı çevirdin
Abraka.
Aa, Afoş ayıcıya çevirdi tavşanı.
sen? Aa,
İnanılmaz bir şey arkadaşlar.
nasıl yaptın bunu?
Şimdi buna dokun. Afoş bir daha ona dokun. Buna dokun.
Abra kadabra de ki.
Abra
Evet, abra kadabra yaptı. File dönüştü.
Abra
Evet, ona dokundu. Tavşana dönüştü arkadaşlar.
Aa, tavşan geri geldi.
Abra
Abra kadabra yaptı. Tavşan gitti. Şimdi bunun yerine de dinozor geldi arkadaşlar.
Abra
Abra kadabra gitti. Aa!
Abra
<laughs>
Bu büyük küçücük bir ayı. Buradaki ayılarla aynı.
Abra
Abra kadabra yaptı. O gitti. Şimdi yerine bakalım ne gelecek arkadaşlar. O gitti. Yerine araba geldi.
Abra
Abra kadabra. Abra kadabra. Araba gitti. Yerine bakalım ne geldi. Tinky Winky.
Çiçiminki.
<laughs> Evet. Bakalım bir daha abra kadabra yapacak mı?
Abra
Abra kadabra yaptı. Değişmedi.
Abra
Şimdi de yok et Afra.
Abra
Aa, gitti. Şimdi abra kadabra yap.
Afra hepsini geri getir lütfen.
Hayır. Abra
Aa, bütün hepsi geri geldi arkadaşlar. Gördünüz mü?
Abra
Oo!
Aa, evet. Afoş oyun arkadaşlarına vurdu arkadaşlar. Oyuncak arkadaşlarına vuruyor şu an.
Gol yaptı.
Abra kadabra. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Peri Afoş iş başında. Evet arkadaşlara ne demek istiyorsun aşkım kostümünle?
Hadi bunları yapayım mı?
Hangilerini?
Bunları.
Onları yapmışız ya. Ha, çıkartıp yapalım mı?
Hayır. Bunları yapayım artık.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz.
Bunları da yapayım. Aa, bunları yapayım mı?
Peri Afoş'la birlikte oyuncak arkadaşlarımızı şöyle gösterelim size.
Tamam.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Afra bugün peri oldu.
Kendinize iyi bakın.
Bir dön bakayım. Dön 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 dön.
Evet, Tavşan kardeş de Afoş'a iyi geceler diyor.
Harikasın. Of, uçuyor uçuyor babası.
Uçuyor. Evet, Afoş uçuyor arkadaşlar şu an.
Hemen kaydıraktan git, kaydırağın tepesinden hemen bir uç bir bakayım.
Evet, Afoş şu an kaydırağın tepesinden uçacak arkadaşlar. Evet.
Uçuyor.
Evet. Şu anda
Yok yok, sen kaç, sen o da senle gelir.
sen kay. Evet, Peri Afoş uçuyor. Uçtu.
Gel gel. Bak düzeldi, tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz.
Düzeldi.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, ne yapmıyorlar Afoş? Kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza abone geçmeyin.
unutmayın. İyi akşamlar.